Selam.
Evet arkadaşlar.
Ben yedim gün burada kaldım böyle.
Sohbet X'in meşhur Michel'i.
Niye hiç tane yok burada ya? Niye yok?
Hop.
Kız ya.
Gözlerin düşer.
Ee, anlatacağım.
Bak ilkbahar.
Ceylan Hanım, siz niye burada bekliyorsunuz masum masum?
Sıra bekliyorum abi.
<laughs>
Ana yerden
Çok
Beni bekliyorsun.
daha.
Salıncak yok demiyorsun da boşta.
İneyim mi Ceylan?
Seninle yarış yapalım.
Sen inene kadar yarım saat geçer ama. <laughs> Sen onu durdurana kadar.
Çok yoruldum.
Fren yok mu? El freni çek.
<laughs> Sağ taraf.
<laughs>
Kim inecek ya? Yarış yapalım. Ayşe'ye geçtim. İzledim çünkü. Ayağım yere değiyor abicim.
Kedi yere bakar gibi masum masum bakıyor.
Kokuyor. Allah'ım tutuyorum.
Gel.
<laughs>
Mendilim nerede?
Çok yoruldum.
Sümüklerimi sileceğim.
Hadi bin bin bak durdu.
Seninle yarışacaktık Ahmet.
Neyse.
Gidin ne?
Yalnız çok güzel taktik. Seni yor. Tamam. Durdurayım mı? Hadi yarış.
Evet, Avrupa Grand Prix'sine başlamaya saniyeler kaldı.
Durun bir ama ama onunla aynı seviyeye gelecek şimdi.
İlk kız dur. Zaten bu.
Kalkamadı. Kalkışta istop ettirdi arabayı.
Ayaklarını sık sık sık.
<laughs>
Zaten ayaklarım hep yerde.
Sık.
Evet.
Ee, indim. Niye
Neyse gel ikimiz yarışalım.
Evet arkadaşlar.
Taktikler kullandık.
üç, iki, bir,
Düşün. Sekiz.
Go!
Sekiz.
Go!
İki.
<laughs> Merve iki boylar fark önde.
Kim?
Merve.
Hadi yol.
<laughs>
Yarışımızı yapın, yollanalım.
Hıkınıyor, hıkınıyor, hızlanamıyor.
Ay köpek falan vardı şimdi. Ay ben kayayım.
Allah!
Beni kayarken çeksene.
<laughs>
Ay çok güzel ya. Ben sana dedim mi dedim diye.
Hayatında ilk defa salıncağa biniyor, evet.
Bir.
Çok güzelmiş diyor.
Bir.
Ceylan.
Ay ben, ay ben bebek.
<laughs> Yemin et diyor. <laughs> Ayşe de ilk defa kayıyor. Kaymıyor orada, koltuk gibi kullanıyor.
Ama burada niye bağırıyorsun?
Rahat mı? <laughs> Çok çok uzun süre kaydın aşağı, sen yorulmuşsundur.
Ama kaymıyor bu.
<laughs>
Baksana.
Ay ben çok yoruldum.
Bal dökmüşlerdir.
Abi evet aldım, çok yoruldum.
Bal.
Film bitti. Filmin koptu an.
Filmi kopartan şahıs işte bu.
Uf, baydınız be.
Ay yoruldum.
Ay bence de hadi.
Ben yeneceğim Ceylan.